Hey kudretine kurban olduğum Allah'ım. Verdiğin nimetlere hamdolsun, şükürler olsun ya Rabbim. Kimseyi açlıkla, susuzlukla imtihan eyleme ya Rabbim. Gazze'deki, Filistin'deki, Arakan'daki, Doğu Türkistan'daki Müslüman kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbim. Sen onlara yapılan bu zulümleri bak gör ya Rabbim. Ya Rabbim, onlara bu zulümleri yapanları kahru perişan eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, sen kimseyi açlık ve susuzlukla imtihan eyleme ya Rabbim. Sen verdiğin rızıkları bizlerden esirgeme ya Rabbim. Ya Rabbim. Ey kudretine kurban olduğum Allah'ım. Böcüğü börtüğü düşün ya Rabbim. Bizler kendimizi kaybettik ya Rabbim. Bizleri olmasa bile böcüğü börtüğü hayvanları, dili söylemeyen hayvanları düşün ya Rabbim. Ah.
İki tane gözü var. Baba, iki tane gözü var. Bir bu tarafta, bir bu tarafta.
Sal kızım, sal.